Herkese merhaba ve Göbekli Tepe'ye hoş geldiniz. Bu büyüleyici ve tarihi mekanda sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bugün bu olağanüstü yeri eşsiz bir şekilde deneyimleyeceğiz. Göbekli Tepe'nin sırlarını ve tarihini alışılmışın dışında bir bakış açısıyla keşfedeceğiz. Hayal edin, dünyayı dokunma ve sesle görüyor, tarihin nefesini parmak uçlarınızda hissediyorsunuz. Bu, duyularımızın sınırlarını zorlayan bir deneyim olacak. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Arkeolojik bir alanda görme engelli bir rehber mi? Evet, doğru duydunuz. Bu alışılmışın dışında bir rehberlik deneyimi. Ama bana güvenin, bazen gözlerimizi kapatmak gerçekten görmemize yardımcı olur. Görme duyusunun ötesine geçerek diğer duyularımızı keskinleştiririz. Görme dikkat dağıtıcı unsuru olmadan en ince ayrıntılara, geçmişin yankılarının bize çağlar boyunca fısıldadığı ayrıntılara odaklanabiliriz. Bu, tarihle daha derin bir bağ kurmamızı sağlar. Gelin bu yolculuğa birlikte çıkalım ve Göbekli Tepe'yi sadece görsel bir gösteri olarak değil, aynı zamanda dokuların, sıcaklıkların ve mekansal farkındalığın bir senfonisi olarak keşfedelim. Bu, duyularımızın uyum içinde çalıştığı bir keşif olacak. Zihninizdeki perdeleri aralayın ve 12.000 yıl öncesine, çanak çömlekten önce, yazıdan önce, medeniyetin şafağına doğru bir yolculuğa çıkalım. Bu, insanlığın ilk adımlarını attığı döneme bir yolculuk olacak. Güneşin teninizi ısıttığını, hafif bir meltemin Türkiye kırsalının kokusunu taşıdığını hayal edin. Olağanüstü bir şeyin eşiğinde dururken, ayaklarımız çakıl yolda hışırdıyor, karşılaşmak üzere olduğumuz pürüzsüz, antik taşlarla tam bir tezat oluşturuyor. Kolumdan tutun ve birlikte Göbekli Tepe'nin kalbine doğru inelim. Yerin hafifçe eğimli olduğunu, havanın soğuduğunu hissedin. Sanki dev bir toprak kucağına giriyoruz. Atalarımızın burada toplandığı, elleriyle devasa taşları şekillendirdiği, seslerinin bu duvarlar arasında yankılandığı bir zamana geri dönmeye hazır olun. Şimdi uçsuz bucaksız bir plato üzerinde duruyoruz. Bu geniş ve engin manzara, insanlık tarihinin derinliklerine bir pencere açıyor. Ayaklarımızın altındaki toprak binlerce yıllık güneş ve rüzgarla sıkılaşmış, her bir tanesi geçmişin izlerini taşıyor. Hava kuş cıvıltılarıyla canlanmış, bizi çevreleyen sessiz taşlarla tam bir tezat oluşturuyor.
Göbekli Tepe, Göbek Tepesi anlamına gelir. Bu taşlar binlerce yıl önce burada yaşamış insanların sessiz tanıklarıdır. Ve tıpkı bir göbek gibi derin bir şeyin merkezini, insanlık tarihinde önemli bir dönüm noktasını işaretler. Bu yer, insanlık tarihinin bilinmeyen bir sayfasını açar. Güneydoğu Türkiye'de, Anadolu olarak bilinen bölgede bulunan Göbekli Tepe, binlerce yıl boyunca toprağın altında gizli kalmış. Bu topraklar, geçmişin sırlarını saklayan bir örtü gibi. Ta ki 1960'larda arkeologlar, tepe noktasının alışılmadık şeklinden etkilenerek, yüzeyin altında olağanüstü bir şeylerin yattığından şüphelenmeye başlayana kadar. Bu keşif, tarihin akışını değiştirecek bir buluşun habercisiydi. Alanı dikkatlice kazdıklarında, daha önce hiç görmedikleri bir şekilde, daireler halinde düzenlenmiş bir dizi devasa taş sütun ortaya çıkardılar. Bu taşlar sıradan taşlar değildi. Her biri bir hikaye anlatıyordu. Bunlar özenle şekillendirilmiş, kasıtlı olarak düzenlenmiş ve karmaşık oymalarla süslenmişti. Her bir oyma, geçmişin bir yankısı, bir mesaj taşıyordu. Derin bir nefes alın, tarihin ağırlığının üzerimize çöktüğünü hissedin. Bu taşlar, binlerce yıl öncesinin insanların ellerinden çıkmış, onların dünyasını bize anlatıyor. 12 bin yıl önce var olan bir dünyaya adım atmak üzereyiz. Bu adım, geçmişle bugün arasında bir köprü kuruyor, bizi insanlık tarihinin en eski dönemlerine götürüyor. Elinizi bu ipe doğru sürükleyin, sizi ileriye doğru yönlendirsin. Hissedebiliyor musunuz? Zemin engebeli hale geliyor, patika bizi yavaşça aşağıya doğru götürüyor. İnsan eliyle yaratılmış en dikkat çekici yapılardan birine giriyoruz. Devasa, dairesel bir alana adım attığınızı hayal edin. Hava serin ve durgun, sanki kutsal bir koruya girmişiz gibi. Ancak ağaçlar yerine etrafımız yüzeyleri serin ve dokunulduğunda pürüzlü, yükselen taş sütunlarla çevrili. Bunlar Göbekli Tepe'nin T şeklindeki sütunları, bazıları 6 metreye kadar yüksekliğe ulaşıyor. Geniş tepeleri başımızda bir çeşit çatı oluşturan bir daire şeklinde düzenlenmiş, sessiz koruyucular gibi duruyorlar. Taşın dokusunu zaman ve elementler tarafından yer yer nasıl pürüzsüzleştirildiğini hissedin. Burada, bu alandaki en ilgi çekici sütunlardan birinin yanında bir an duralım. Elinizi uzatın ve devasa formunu hissedin.
Dokunduğunuzda serin, yüzeyi pürüzlü ama yer yer garip bir şekilde pürüzsüz, sanki binlerce yıldır sayısız el tarafından parlatılmış gibi. Şimdi oymaları hissedin. Burada korkunç bir yaratığın, belki bir aslanın veya bir vahşi kedinin dişlerini göstermiş, kuyruğu sütunun etrafında dolanmış halde hatlarını takip edebilirsiniz. Sanatçının hayvanın gücünü, kas yapısını, hatta kürkünün dokusunu yalnızca basit çizgiler ve şekiller kullanarak nasıl yakaladığına dikkat edin. Bu oymalar sadece dekoratif değildi. Bunlar, Göbeklitepe halkının çevrelerindeki dünyayla iletişim kurmaları, hikayeler anlatmaları, inançlarını ifade etmeleri için bir yoldu. Şimdi benimle geri adım atın ve etrafımızdaki alanı keşfedelim. Sütunların nasıl rastgele değil, kasıtlı bir düzende düzenlendiğine dikkat edin. Dış dünyadan ayrılmış kutsal bir alan olan bir daire oluşturuyorlar. Binlerce yıl önce buraya toplanan insanları hayal edin. Uzaklardan geldiler, sadece tahmin edebileceğimiz nedenlerle bu yere çekildiler. Dini törenler için mi buradaydılar? Şölenler ve kutlamalar için mi? Hikayeler ticareti yapmak ve haber paylaşmak için mi? Göbeklitepe sadece bir ibadet yeri değildi. Bu erken insanlar için bir buluşma yeri, sosyal ve kültürel yaşamın bir merkeziydi. Bir anlığına benimle durun ve buradaki sessizliğin ağırlığını hissedin. Bin yılların geçişiyle ağırlaşmış bir sessizlik, Göbeklitepe'nin gizemleri hakkında çok şey anlatan bir sessizlik. Bu olağanüstü yerin amacı neydi? İnsanlar neden bu devasa yapıları yaratmak, bu karmaşık imgeleri taşa oymak için bu kadar çaba sarf ettiler? Arkeologlar, Göbeklitepe'nin sadece bir tapınak veya buluşma yerinden daha fazlası olduğuna inanıyor. Uzak ve geniş insanlardan tanrılarına tapınmak, atalarını onurlandırmak veya doğanın döngülerini kutlamak için geldikleri bir hac yeri olmuş olabilir. Bu ilk gezginlerin çıktıkları yolculukları, yaya olarak kat ettikleri uçsuz bucaksız mesafeleri, eşyalarını sırtlarına bağladıklarını, gözlerini ufka diktiklerini, ortak bir inançla, ortak bir amaçla bu yere çekildiklerini hayal edin. Elinizi uzatın ve bu sütunun pürüzsüz yüzeyine dokunun. Parmaklarınıza karşı soğuk geliyor. Zamanın geçişinin, bizi burayı yaratan insanlardan ayıran uçurumun bir hatırlatıcısı. Burada hangi ritüellerin yapıldığını, bu oymaların hangi inançları temsil ettiğini, bu taşlar konuşabilseydi hangi hikayeleri anlatabileceklerini asla kesin olarak bilemeyebiliriz. Ancak yine de bu yerin gücünü, uyandırdığı hayranlık ve merak duygusunu hissedebiliriz.
Göbekli Tepe, geçmiş hakkındaki anlayışımıza meydan okuyor. Bizi erken insanların yetenekleri, sanatın, dinin ve medeniyetin kökenleri hakkındaki varsayımlarımızı yeniden gözden geçirmeye zorluyor. Bu sadece eski taşlardan oluşan bir koleksiyon değil. Bu insan hayal gücünün kalıcı gücünün, çevremizdeki dünyayı anlamlandırma, kendimizden daha büyük bir şeye bağlanma konusundaki doğuştan gelen arzumuzun bir kanıtıdır. Yolun hafif eğimi sizi yukarıya, güneş ışığına doğru yönlendirsin. Bu yolda yürürken, tarihin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıktığınızı hissedin. Alanların serin kucağından çıktığımızda, yaşadıklarımızı düşünmek için bir dakikanızı ayırın. Bu an, insanlık tarihinin en eski ve en gizemli anıtlarından birine tanıklık ettiğiniz andır. Göbekli Tepe sıradan bir antik kent değil. Burası, insanlık tarihinin bilinmeyen bir dönemine ışık tutan eşsiz bir yer. İnsanlık tarihinde önemli bir anı, taşta bir devrimi temsil ediyor. Bu devrim, insanlığın doğayla olan ilişkisini ve toplumsal yapısını kökten değiştirdi. Bir an için dünyanın diğer antik harikalarını hayal edin. Göbekli Tepe'nin bu harikalar arasında nasıl bir yer tuttuğunu düşünün. Mısır piramitleri, Stonehenge, Çin Seddi. Bu yapılar, insanlığın mühendislik ve mimarlık alanındaki en büyük başarılarından bazılarıdır. Bu yapılar ne kadar hayranlık uyandırıcı olsalar da hepsi tarımda ustalaşmış, karmaşık sosyal hiyerarşiler geliştirmiş ve yazılı bir dile sahip toplumlar tarafından inşa edildi. Göbekli Tepe, hepsinden binlerce yıl öncesine dayanıyor. Bu insanlık tarihinin çok daha erken bir dönemine ait bir yapı. Göbekli Tepe, hepsinden binlerce yıl öncesine dayanıyor. Bu insanlık tarihinin çok daha erken bir dönemine ait bir yapı. Burayı inşa eden insanlar, diğer çoğu insan topluluğu hala küçük, göçebe gruplar halinde yaşarken avcı toplayıcılardı. Bu, onların ne kadar ileri görüşlü ve yetenekli olduklarını gösteriyor. Yine de bu devasa taş sütunları çıkarmayı, taşımayı ve dikmeyi, onları karmaşık tasarımlarla oymayı, şaşırtıcı bir karmaşıklık ve incelik alanı yaratmayı başardılar. Bu, onların mühendislik ve sanat alanındaki yeteneklerini gözler önüne seriyor. Bu taş sütunlar sadece birer yapı değil, aynı zamanda insanlığın ilk büyük sanat eserlerinden bazılarıdır. Göbekli Tepe, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak kalmaya devam ediyor.
Şimdi benimle birlikte alanın kenarında durun ve rüzgarın Anadolu ovaları boyunca estiğini hissedin. 12 bin yıldan fazla bir süredir bu taşların üzerinden esen, beraberinde uzak bir geçmişin yankılarını taşıyan bir rüzgar bu. Ama aynı zamanda geleceğin tohumlarını taşıyan, bizi keşfetmeye, sorgulamaya, varoluşumuzun gizemlerine cevap aramaktan asla vazgeçmemeye çağıran bir rüzgar. Göbeklitepe, insanlık tarihinin sürprizlerle, beklenmedik iniş çıkışlarla dolu olduğunun bir hatırlatıcısıdır. Hala yazılmakta olan bir hikaye ve hepimiz onun içinde karakterleriz. Bu olağanüstü alanı kazmaya ve incelemeye devam ederken başka hangi sırları ortaya çıkarabileceğini sadece hayal edebiliyoruz. İnsanlık tarihindeki başka bölümler gün yüzüne çıkarılmayı bekliyor. Alanı geride bırakırken, güneş yüzümüzü ısıtırken, paylaştığımız yolculuğu düşünmek için bir dakikanızı ayıralım. Göbeklitepe'yi gözlerimizle görmemiş olabiliriz. Ancak onu çok az kişinin yaşayabileceği bir şekilde deneyimledik. Parmak uçlarımızda tarihin ağırlığını, eski taşların pürüzlü dokusunu, alanların serin kucağını hissettik. Sütunlara oyulmuş hayvanların hatlarını takip ettik. Formları 10 bin yıl önce yaşamış yetenekli sanatçıların elleriyle canlandırıldı. Göbeklitepe'nin gizemlerini, arkeologları ve tarihçileri bugün bile şaşırtmaya devam eden soruları düşündük. Göbeklitepe, insan ruhunun kalıcı gücünün, yaratıcılık, yenilikçilik ve manevi özlem kapasitemizin bir kanıtı olarak duruyor. Geçmiş hakkındaki önceden edinilmiş düşüncelerimize meydan okuyor ve atalarımızın sıklıkla onlara verdiğimiz değerden çok daha fazlasını yapabileceklerini hatırlatıyor. Bize insanlık tarihinin sürprizlerle, beklenmedik iniş çıkışlarla dolu olduğunu hatırlatıyor. Bizden çok önce başlayan ve biz gittikten çok sonra da devam edecek bir hikaye. Göbeklitepe'nin anısını yanımızda taşırken mirasından ilham alalım. Geçmişimiz hakkında daha fazla şey öğrenmek, bilinmeyeni keşfetmek, varsayımlarımızı sorgulamak ve varoluşumuzun gizemlerine cevap aramaktan asla vazgeçmemek için ilham alalım.